İstanbul'da 20 yaşındaki üniversite öğrencisi Aslıhan Zengin kendisini takip eden bir kişinin bıçaklı saldırısına uğramış. O saldırgansa aylar sonra yakalanmıştı. Olay sonrası ilk defa konuşan genç kız yakalanma haberini alınca sevinçten ağladığını söyledi.
Üniversite öğrencisi Aslıhan Zengin'i bıçaklayan saldırgan 5 ay sonra yakalandı. Olaydan sonra hem fiziki hem de psikolojik tedavi gören 20 yaşındaki genç kız artık rahat bir nefes aldı.
Sevinçten ağlamaya başladım yani. Hüngür hüngür ağladım ve annemlere sarıldım sonunda yakalandı diye. Artık en azından kimse beni takip etmiyor düşüncesi kafamda oluştu.
Zengin 27 Aralık gecesi İstanbul Kağıthane'deki arkadaşının evine giderken takip edilmiş, binaya geldiği sırada hiç tanımadığı bir kişi tarafından belinden bıçaklanmıştı. Olaydan sonra bıçağı peçeteye saran ve kafasında kask olan saldırganın güvenlik kameraları üzerinden izi sürüldü. Polis zanlıyı Güngören'de yakaladı.
Korkuttunuz beni tarzı bir cümle kurdum. Sonrasında sırtıma bıçak soktu. 3 organım zarar gördü. Hayati riskimin çok yüksek olduğu bir ameliyattı.
Emniyete götürülen 35 yaşındaki Murat Hürcan'ın kasten yaralama ve yalan beyan gibi farklı suçlardan emniyette kaydı olduğu belirlendi. Evli ve bir çocuk babası olan şüphelinin kanserden ölen ilk eşini darp ettiği ve psikolojik rahatsızlığı olduğu ortaya çıktı.
Ne sokağa çıkmak istedim, ne kimseyle görüşmek istedim. Bunun dışında hava karardığında zaten ailem beni çıkarmaya çalışıyordu ama ben hiçbir şekilde çıkmak istemiyordum. Hani sapığın biri ise ya tekrar peşime düşerse, hala birden fazla psikolojik ilaç alıyorum. Aynı zamanda terapiye 2 haftada bir gitmek zorundayım.
Zanlı çıkarıldığı mahkemede tutuklanarak cezaevine gönderildi.